Merhaba arkadaşlar, bugün Netflix'in yeni bir animasyon dizi serisi olan Q-Force hakkında konuşacağız. Q-Force adından da anlaşılacağı üzere LGBT bireyleri konu alan ve LGBT bireylerin oluşturduğu bir gizli servis ajan örgütünün başından geçen maceraları konu ediniyor. 18 yaş ve üzeri bir animasyon serisi ve ilk sezonu 10 bölümden oluşuyor. Bölümlerin uzunlukları da 25 dakika civarlarında. Aksiyon ve macera dozu yüksek, gerçekten keyifli bir iş ortaya koymuşlar. Aynı zamanda LGBT bireylerin toplumda ve özellikle iş alanında karşılaştıkları sıkıntıları da güzel yansıtmışlar bu kara mizah ve aksiyon dizisine. Benim için dizinin aksiyon kısmı ve animasyon kısmı fena değildi. Ortalamanın üstünde diyebilirim. Ve konu edindiği bu toplumda bazı açılardan sıkıntı olarak görebileceğimiz LGBT bireylerin özellikle iş alanlarında yaşadığı sorunları da konu alması bir diğer animasyon için benim haneme yazabileceğim bir artı puandı. Fakat burada eksi bulduğum kısımlarda ise komedi kısmı oldu. Daha önceden yine Netflix'te yayınlanmış olan Paradise PD adında bir animasyon serisi vardı. Belki izlemişsinizdir. Orada absürtlük ve komedi seviyesi gerçekten üst düzeydi ve belli bir noktadan sonra hatta mide bulandırıcı halde gelebiliyordu. Çok fazla <laughs> yani bu kara mizah ve özellikle absürtlüğü abartıyorlardı. Ama onu izlerken daha fazla gülüyordum bu belki de absürtlük seviyesinin fazlalığından dolayı. Esprileri daha kaliteli gibi geliyordu. Burada izlerken beni çok fazla böyle kahkahaya boğan, güldüren espriler olmadı. Onun dışında keyifli bir animasyon oldu ama dediğim gibi biraz daha espri dozunun yüksek olmasını beklerdim. Burada genel olarak toplumsal bir sıkıntıya odaklandıkları için belki onu biraz daha geri planda bırakmışlar ama bence bu konuya bu şekilde güzel odaklanırken hikayeyi ve anlatım tarzını da daha komik, daha fazla kara mizah öğeyle birleştirip daha fazla genel izleyicinin anlayabileceği düzeye çekmeleri daha başarılı olurdu bence. Hikayenin daha fazla kişiye ulaşmasını sağlarlardı. Hani daha eğlenceli bir animasyon ortaya koyabilirlerdi. Bu haliyle ben bu animasyonu ortalama buldum. Yani komedi yönünden biraz zayıf buldum. Onun dışında aksiyon açısından bir macera aksiyon animasyonu olarak değerlendirirsek de keyifliydi. 18 yaş üstü olmasının getirdiği avantajlarla da hani herhangi bir hem aksiyon sahnesinde hem de işte çıplaklık görmemiz gereken sahnelerde de bunun hakkını verebiliyorlar. 18 yaş ve üzeri izleyici kitlesi için uygun kesinlikle. Hani bu da bir animasyon dizisidir, herkes izleyebilir diye düşünülmesin. Gerçekten o açıdan da hani 18 yaş ve üzerindeyseniz bu animasyonu izleyin. Özellikle bunu da belirtmek istedim. Benim için G-Force artılarıyla ve eksileriyle bu şekildeydi. Genel olarak ben aksiyon kısmından keyif aldım. Esprilerin biraz daha başarılı olmasını beklerdim ve verdiği toplumsal mesajlar açısından da doğru bir hikaye ortaya koyduklarını düşünüyorum. Eğer siz de bu animasyon serisini, dizisini izlediyseniz fikirlerinizi, görüşlerinizi yorumlarda bizimle paylaşırsanız seviniriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.